14 günde cam cilt vaadi veren retinollü gece kremi. Hadi birlikte inceleyelim. Formülün merkezinde %0.1 retinol var. Bu oran hem etkili hem de retinole yeni başlayanların tolere edebileceği en güvenli seviyelerden biri. Retinol hücre yenilenmesini destekleyerek ince çizgilerin görünümünü yumuşatıyor. Cilt tonu daha canlı gösteriyor. Bu kremi özel yapan şey retinolün yalnız bırakılmamış olması. İçindeki düşük moleküllü kolajen cilt elastikiyetini destekliyor. 3 farklı hyaluronik asit formu ise gece boyu nemi cilde hapsediyor. Bu sayede de sabah daha dolgun ve yumuşacık bir ciltle uyanıyorsunuz. Retinol kullanırken en büyük endişe hassasiyet. Ürün formülünde yer alan Centella Asiatica, Madecassoside ve adenozin cildi yatıştırıyor. Cilt bariyerini güçlendiriyor ve retinolün potansiyel rahatsızlıklarını minimuma indiriyor. Yani hem güçlü hem de konforlu bir etki sunuyor. Ürün yapısına birlikte bakalım. Düzenli kullanımda 14 gün içinde daha pürüzsüz, daha parlak ve cam cilt görünümü hedefleniyor. Her retinol rutininde olduğu gibi sabahları mutlaka güneş kremi kullanmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda bu kremin tamamlayıcısı olan kolajen maskeyi konuşacağız. Merak ettikleriniz ve sormak istedikleriniz varsa da yorumları bekliyorum. Kendinize iyi bakın.